Merhabalar. Bugün Türkiye'deki tıbbi cihaz üretimini konuşacağız. Bu alanda hangi firmalar faaliyet gösteriyor, neler yapılıyor, dünyadaki durumumuz nedir? Bunlara bakacağız. Ve bu firmalardan da Ece Medikal'e konuşacağız bugün. Ece Tıbbi Cihazları. Evet. Özellikle pandemi süresi boyunca ülkemize faydası olmuş, Ar-Ge'sine ağırlık vermiş ve solunum cihazı üretmiş bir firma Ece Tıbbi Cihazlar. Pandemiden önce de ithalat yapıyorlardı. Sağlık sektörüne çok büyük katkıları vardı. Özellikle oksijen konsantratörleri, uyku apnesinde kullanılan CPAP cihazları, KOAH tedavisinde kullanılan BiPAP cihazları gibi. Fakat 2020 yılından sonra ventilatör cihazı üretimine, yani suni solunum cihazı üretimine ağırlık verdiler. Bu firma üç kardeşin kurduğu bir firma. 2007'lerde, 2008'lerde yola çıktılar. O zaman küçük bir parakende firma olarak başladılar ama el ele verdiler. Çok büyük işler yaptılar. Belki bugün geldikleri noktayı kendileri bile hayal edemiyordu. Şu an ventilatör cihazı üretimi yapıyor bu üç kardeş. Respirox markasıyla. Ve şunu söylemekte fayda görüyorum. Tıbbi cihaz üretiminde, özellikle ventilatör cihazı üretiminde çok büyük zorluklar vardır. Çok zor bir üründür ve insanın hayatını kurtaran bir üründür. Bir insanın 10 dakika bile ayrılamayacağı bir üründür bir hastanın. Bugün dünya geneline baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Çin, İsviçre, İtalya üretiyor. Ve bunlardan sonra, bu ülkelerden sonra Türkiye'de bu üreticilerin arasına girdi. Bu son derece gurur verici, onurlandırıcı bir durumdur. Yani bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ve medikal sektörde faaliyet gösteren bir firmanın sahibi olarak, aynı zamanda sektör temsilcisi olarak son derece gururlandırıyor. Yollar açık olsun. Üretim yapan kim varsa başımızın üstünde yeri var. Ece Tıbbi Cihazların ürettiği ventilatör cihazları bugün sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin sınırlarını aşmış durumda. Avrupa'nın bazı ülkelerinde, komşu ülkelerde kullanılmakta ve ciddi anlamda talep görmekte. Firma zaten benim gördüğüm kadarıyla Ar-Ge'sine önem veren bir firma. Her geçen gün üzerine yaptığı ürün üzerine koyan, belki de bir öncekini beğenmeyip tekrar tekrar üzerine koyan ve mükemmelliğe ulaştırmaya çalışan bir firma yaptığı ürünleri. Dolayısıyla kusursuz bir şekilde gitmeye çalışıyorlar. Zaten üretim alanları, istihdam durumları, teknik ekipleri gerçekten çok kurumsal, çok donanımlı.
Yani bizlere güven veren, hastalara güven veren bir durumda. Zaten Respirox markası şu an solunum ürünleri, özellikle oksijen konsantratörü, az önce saydığımız gibi uyku apnesi tedavisinde kullanılan CPAP cihazları, diğer gene solunum ürünleri, solunum tedavisinde kullanılan diğer ürünlerde Respirox markası Türkiye'de şu an bayrağı almış durumda ve liderlik yapıyor. Lokomotif firma oldu şu an. Yani özellikle son 5-6 yılda lokomotif firma olmuş durumda. Sektöre yön veriyor. Ve bir de şöyle bir özellikleri var Ece Tıbbi Cihazların. Türkiye'de rekabet önünü açtı. Yani önceleri hastalar pahalı <clears throat> ulaşıyordu bazı ürünlere. Özellikle solunum cihazlarını almakta zorlanıyordu. Tabii firmalar da bunu arz ederken zorlanıyordu. Çünkü firmalar da pahalı alıp pahalı satmak zorunda kalıyordu. Ayrıca bazı ketum bayilikler vardı. Yani her firma bu ürünlere ulaşıp da hastasına arz edemiyordu. Dolayısıyla belli başlı firmalar satıyordu. Belli başlı firmalar da halka arz ediyordu. Ama şu an Türkiye'nin 81 vilayetinde bu markayı görmek mümkün. Tabi bu arada diğer üreticilerimizin de hakkını yememek lazım. Onlar da canhıraş bir şekilde çalışıp üretim yapıyorlar. Ece Medikal o kadar sistemli gitti ki yani kontrolsüz büyümedi. Ve şu an başka projeleri de var. Özellikle bedensel engelli hastalarımıza yönelik yeni projelerin olduğunu duydum ben. Sadece solunum cihazları değil, işte engelli ürünleri, bunun yanı sıra ölçüm cihazları gibi alanda da kendilerini geliştirdiler. Üç kardeşler. Üç kardeş el ele vermişler, omuz omuza vermişler. Bu yükü sırtlanmışlar. Çok sistemli çalışıyorlar. Ürettikleri cihazlar son derece başarılı. Background'ına baktığımızda cihazların arıza riski oldukça düşük. Teknik servis anlamında da gerçekten son derece doyurucu hizmetleri var. İlgi alakalar yüksek. Ülke genelinde de artık bu konuda profesyonel davranıyorlar. Tabii bundan 8-10 yıl önce bizim sektörümüzde en büyük sıkıntılardan biri teknik servisti. Yani teknik servise ulaşıp cihazınızın geri gelmesi, dönmesi vesaire falan bayağı bir zaman alıyor. Ama şu an o sıkıntılardan gördüğüm kadarıyla Ece Medikal kurtulmuş durumda. Yani netice itibariyle ülkemizde hizmet veren, ülkemize katkı sağlayan herkesin başımızın üstünde yeri var.
Ece Tıbbi Cihazları kutluyorum. Gurur duyuyoruz. Umarım daha iyi işler yaparlar ki yapacaklarına da inanıyorum. Ülkemizi iyi temsil ediyorlar. Gerçekten tıbbi cihaz üretimi çok önemli. Savunma sanayi kadar önemli. Savunma sanayinde silah yapıyorsunuz. Ülkenizi koruyorsunuz. Ama sağlık sektöründe üretim yaptığınız zaman vatandaşınızı koruyorsunuz. Evet, Türkiye'de çok tıbbi malzeme üreticisi var. İlaç firmaları var yerli. Fakat tıbbi cihaz başka bir şey. Tıbbi cihaz üretimi gerçekten çok büyük deneyim, çok büyük tecrübe, çok büyük riskler içeriyor. Çok ciddi argeler içeriyor. Çok büyük yatırımlar istiyor. Dolayısıyla savunma sanayi kadar önemli bir alan. Siz halkınızın sağlığını düşünmek zorundasınız. Özellikle bunu yerli bir üretimle yaptığınız zaman çok daha farklı olur. Hem ekonomik anlamda katkısı yüksek, hem ulaşılabilirlik anlamında katkıları yüksek. İnsanların ekonomik olarak ulaşması, ayrıca her an elinin altında olabileceğini bilmesi güven veriyor. Ülkemize güven veriyor. Ece Tıbbi Cihazlara başarılar diliyorum. Yollar açık olsun. Onlarla gurur duyuyoruz. Yeni projelerini, yeni atılımlarında bekliyoruz. Herkese sevgiler sunuyorum. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.